Hoş bulduk. Salzburg Arena. Bakın arkadaşlar, Salzburg Arena'dayız. Şu an sabah burada daha 8.30 civarı. 8.30 falan. Buz gibi bir hava var. Eksi 3 derece. Onu da söyleyelim. Stadın şöyle etrafını gösterelim size. Sevgili arkadaşlar. Stadın çevresi böyle. Bakın. Red Bull Arena. Buyurunuz.
Biz arenaya geldik.
30 bin kişilik stat burası. Bu stadyum Red Bull Salzburg futbol takımının maçlarını yaptığı yer arkadaşlar. 30 bin seyirci kapasitesi. 2003 yılında açıldı burası. Modern tesisleri ve düzenli olarak gerçekleştirilen yenileme çalışmalarıyla falan tanınıyor böyle. Ondan sonra bu arada 2021 yılında VIP alanları genişletilmiş hep. Onu da söyleyelim sevgili dostlar. İşte en büyük sponsoru Red Bull. En büyük sponsor değil, tek sponsor yani. En büyük sponsoru biraz saçma oldu. Aslında içeri bakın. Çok amaçlı arena, konserler, gösteriler ve diğer büyük etkinlikler için falan da kullanılıyor. Onu söyleyelim. Bakın kışın tam ortasında. Şöyle bak. Bakın gördünüz mü? Kar var. Çok güzel yani. Çok etkileyici. Ben çok seviyorum Salzburg takımını. Tabii eskiden Sturm Graz, Rapid Wien, Austria Wien bu takımlar çok daha önemliydi ama şimdi Salzburg Arena özellikle Red Bull'dan sonra daha bir etkili hale geldi. Onu söyleyelim. Sizler de biliyorsunuz tabii. Şöyle bir diğer taraftan görelim. Stadın etrafını döneceğiz tabii. Bakın. Polizei. Gördünüz mü? Diğer kaleye geldik. Bir kaleden bir kaleye. Kapalı ya. Hi, Morgan. Salzburg.
Jurgen Klopp takımın şu anda Leipzig grubunun ve Salzburg'un yani Red Bull grubunun sportif direktörü. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yani bu takım daha da ilerleyecek, onu söyleyeyim size. Daha da ilerleyecek. Yani Leipzig ne yapıyorsa Almanya'da belki daha da iyisini yapacaktır diye düşünüyorum. Mozart'tan sonra şehre en büyük böyle ne bileyim katkıyı sağlayan kişi biliyorsunuz Red Bull'un sahibi. Hastaneler yapmış, oteller yapmış. Spor alanında büyük aktiviteler, büyük etkinlikler, her şeyi yapmış Red Bull'un sahibi. Gerçekten Mozart'tan sonra hani bu şehre en büyük katkıyı sağlayan kişi. Evet, böyle dönüyor stat işte. Bir görelim şöyle iyice sevgili dostlar. Bu da stadın diğer tarafı. Bakar mısınız? Salzburg stadına hoş geldiniz. Salzburg'a hoş geldiniz. Bir de helikopter bey. Evet. Şu anda taç çizgisi kenarındaki bölümlerde miyiz? Hayır. Kale arkasındayız. Kale arkasında. Tam karşıda Salzburg yazıyor. Kale arkasındayız. Tabii sabahın bu saatinde kimse burayı açmaz bize. Şimdilik bununla idare edeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani şimdilik bununla idare edelim dedik ve böyle gidelim. Şimdi diğer tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım. Ha bak, şu yukarıları göstereceğim size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok derli toplu bir stat ya. Çok şahane bir konum. Pırıl pırıl. Hiç böyle şey yok, ne derler? En ufak bir stadın etrafında bir sıkıntı yok. Hani mimari açıdan, ondan sonra yerleşim açısından herhangi bir sıkıntı yok. Yine geldik. Bakın. Kale arkasındayız.
Şöyle gösterelim. <laughs> Bu arada stadı gösterme şeklim de çok enteresan değil mi ya? <laughs> Arkadaşlar. Ama işte iş aşkı, meslek aşkı. İş aşkı olarak da bakmıyorum ben. Bu bir meslek aşkı ya. Arkadaşlar. İş aşkı da değil, meslek aşkı da değil. Aynı anlama geliyor zaten. Saçmalıyorum şu anda. Sabahın bu saatinde stat çevre vlogu yapan, dörtte bir vlog yapan tek kişi benim herhalde. Aa işte bak. Tek bir eksik var. Hani bu tip görüntüler yok böyle. Yani zahmet olmuş, bunu koymuşlar böyle. Bir tek böyle bir görüntü yoktu. Onu da bulmuş olduk. Böyle. Arkadaşım Barış da bak uzakta. Arkasını döndü gidiyor. Beraber geldik sağ olsun. O da şu anda benden ümidi kesti ve gidiyor. Buraya araç falan koyarsanız kaldırırlar. Öyle diyorlar. Heh, işte istediğim şey bu. Buydu yani. İstediğim şey buydu. Yani bu tip görüntüler yok. Burası da Bull Shop. İçeride atkılar, bayraklar, formalar. Red Bull, Salzburg formalar falan. Benim de var bir tane Salzburg eşofman üstüm var, onu söyleyeyim. Taraftarlar Red Bull Salzburg Arena. Takımı için takımın arkasından koşan gençler. Gerçekten çok sevdirdi adam ya bu Red Bull'un sahibi. Ciddi söylüyorum, Mozart'tan sonra bu şehre en büyük katkıyı yapan adam. Bunu yürekten söylüyorum. Bakın hemen yolun kenarında arkadaşlar. Stat zaten. Şöyle bakın. Yine şöyle stadın içine doğru geliyoruz. Bakın burada yine duvarlara böyle resimler. Salzburg Arena. Aa bak çıkış tüneli. Dur bakayım, o çıkış tünelini buradan gösterebileceğim mi size? Dur. Ah işte. Çıkış tüneli. Ve işte iki takım daha çıkış tünelinde diyormuşum. Komenter position neresi bizim maç anlattığımız yer? Buradan görünmüyor. Buradan görünmüyor.
Buyurunuz. Olay bu. Sevgili arkadaşlar, olay bu. Salzburg Arena. Hah, yukarıda nihayet gördüm. Salzburg Arena stadının işte merkezi görüntüsü de burası herhalde. Tabii. Gördünüz mü? Yolun kenarında sizi selamlıyor zaten. Aa, şurada bir heykel var. Bir dakika. Gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar. Stage 2. Evet, burası bilet. Biletlerin alındığı yerler. Şimdi biraz önce söylemiştim, konserler, gösteriler falan da yapılıyor burada. Büyük etkinlikler. Maksimum kapasitesi etkinliğin türüne göre değişiyor. Yaklaşık 6700 kişiye kadar çıkıyor. Yani etkinliklerde. Ama stadın kapasitesi 30.000 maçlarda. Sevgili arkadaşlar. Yani bu stat çok amaçlı da kullanılıyor. Onu da belirteyim. Yani konser, monser falan yapılıyor. İşte gösteriler, diğer büyük etkinlikler yapılıyor ama tabii asıl buranın amacı belli. İyi akşamlar, Salzburg Arena'ya hoş geldiniz diye başladığımız o müthiş oyunun ev sahibi olan yer burası işte. Kardeşim sen nereden çıktın be? Heh. Salzburg Arena. Bende bir stat hastalığı var sevgili arkadaşlar. Hem de bayağı bir hastalık. Bütün statları çok seviyorum. Futbolu çok seviyorum. Bu oyunu çok seviyorum. Tabii burası daha da gelişecek. Nasıl daha da gelişecek? Şöyle daha da gelişecek arkadaşlar. Jürgen Klopp'un buraya getirilmesi, gelmesi Değil mi? Yani adamın buraya ilgisi, alakası, yani sahiplerinin Red Bull'un çok başka bir nokta. Ben bu arada Red Bull Salzburg lider dedim değil mi? Değil. 16 maç, 7 galibiyet, 5 beraberlik, 4 yenilgiyle 26 puanla 5. sırada an itibariyle, yani 28 Aralık itibariyle, 28 Aralık itibariyle burası, yani buranın sahibi olduğu kulüp 5. sırada Bundesliga'da, Avusturya'da 16 hafta sonrasında. Lider Sturm Graz, 2. Avusturya Wien, 3. Rapid Wien, 4. Wolfsberger, 5. Salzburg. Buraya yakın olan Lask Linz de 7. sırada. Şimdi bakın. Ne kadar güzel değil mi? Huzur dolu böyle. Bak hep böyle işi eğlenceye dökmüşler tamamen. Bloody Kids. Red Bull'un Bloody Kids'i meşhurdur ya. Bloody Kids. Çocuk tribünleri falan var adamların. Red Bull'un çocuk tribünleri var. Stadın etrafını gezmiş bulunuyoruz böyle. Bak demin karşıdaydık, şimdi buraya geldik. Arkadaşlar. Buyurunuz bakın. Şu an stadın çevresindeyiz. Buz gibi biliyor musunuz? Hava buz. Salzburg son maçında Klagenfurt'la karşılaştı. 3-0 yendi. Son 4 maçtır mağlubiyeti yok. Onu da söyleyelim. Rapid Wien de bu statta 2-2 berabere kaldı. 12 Aralık'ta mı? Yok, 7 Aralık'ta. 7 Aralık'ta 2-2 berabere kaldı. Rapid Wien. Evet. Kuzey tribünündeyiz. Kuzey tarafındayız. Demin güney tarafındaydık. Karşıdaydık ve buraya geldik. Camlardan içeriği tam göremiyoruz ama artık idare edin arkadaşlar. Artık <coughs> idare edin lütfen. Salzburg, Nordkur ve Salzburg. Kuzey tribünü diyor herhalde. Arkadaşlar.
Salzburg bu statta tabi Paris Saint-Germain'e 3-0 yenildi. Leverkusen deplasmanında 5-0'lık mağlubiyet. Dinamo Zagreb'e bu statta 2-0 yenildi. Brest'e bu statta 4-0 yenildi. Sparta Praha deplasmanda 3-0 yenildi. Yani kötü sonuçlar. Paris Saint-Germain bu statta 3-0 mağlup etti 10 Aralık'ta Salzburg'u. Arkadaşlar. Yani durumu iyi değil. Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi olacaklar. Real Madrid deplasmanına gidecek 22 Ocak'ta. Ve 29 Ocak'ta bu statta Atletico Madrid'le karşı karşıya gelecekler. Atletico Madrid. Bu statta Atletico Madrid'le karşı karşıya gelecekler. Sevgili arkadaşlar. Evet. Bir stat vlogumuz burada son buluyor. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın, olur mu? Görüşmek üzere Salzburg'dan. Herkese sevgiler, selamlar. Önümüzdeki maçlara ve önümüzdeki statlara bakacağız artık. Haydi bakalım. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakınız. Bütün stadın etrafını gezdik. Bol bol beğeni rica ediyorum. Ve lütfen sizlerden ricam, yorumlarınızı ihmal etmeyin. Kanalımıza da abone olunuz. 17 dakika boyunca stadın çevresini gezdik. Bir gün mutlaka içinde gezeceğiz. Özlediğimiz yerlerde de olacağız. Haydi bakalım.